Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Superman modu ve kız arkadaş modunu göstereceğim. Şöyle hemen Survivor açalım bir tane. Şöyle bir yapacağım arkadaşlar. Şu modu açalım bir. Project Express. Arkadaşlar altına linkini koyarım belki. Hemen Superman modumuzu Süper Human. Arkadaşlar işte böyle bir şeyler. İlk Flash'ı deneyelim. Tamam. Flash'ın işte böyle güçleri var. Haste, Speed, Strength, güç, hızlı kırma galiba. Hız, zıplama, regen var. Şöyle bayağı bir güçlü. Bir de Diaset galiba. Yani Diaset gibi gösteriyor şurada. Ve çok hızlı. Zıplamayacağım abi. Bir dakika, zıplamayacağım ki. Karşı denize atlayabilir mi? Bir dakika, onu deneyeceğim arkadaşlar. Karşı tarafa atlar mı acaba? Yarısını yapabiliyor. Şimdi iki mod göstereceğim için. Şimdi bu kimmiş? Nick Clever'ı inceleyeceğiz. Speed. Bu TP teleportu var. Başka bir şey var mı? Deadpool'un bu katanası. Heh, bir kılıcı var. Bu da TP atan bir şey böyle. Işınlanıyorsunuz. Şöyle. Laga gel. Laga gel abi ya. Bir. Lag oldu arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bunu denemiştik en son. Şimdi Martian'ı deneyelim.
Martian'ın nesi var bakalım. Glivers. Heh. Şeyi var. Uçabiliyor. Arkadaşımız uçabiliyor.
Oo, helal Nihal. Helal Nihal.
Bu görünmezlik sağlıyor. Ama şu an gözükemiyorsunuz.
Nihal'e yeniliyor. Ne kadar insan.
Ve rejeni var ya, çok güzel olmuş. Arkadaşlar ben şarjımı takıyorum. Arkadaşlar devam edelim. Şimdi Wolverine deneyeceğim. Wolverine'nin şey var. Bu Deadpool'undu. Wolverine'in tırnakları gibi bir şey var galiba bu. Çok güçlü. Superman falan, Spider-Man çok güzel onlar. En sevdiklerim. Tek atıyor arkadaşlar. Şimdi nerede kalmıştık? Şimdi Superman'i mi denesek acaba? Bu neydi? Heh. Spider-Man'i deneyeceğim. Spider-Man'in şeyi var. Örümcek ağı. Şöyle mesela arkadaşlar. Şöyle bastığımı havada şeyler bırakıyor. Böyle. Neredeyse her yer şey yapabiliyor. Ya böyle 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 böyle. Bir uçabiliyor galiba sanırsam. Yani birkaç tane de ne yapabildiğini gördünüz arkadaşlar. Binlerce şey yapabiliyor. Örümcek ağı. Superman nerede? Ay Superman nerede be? Hulk'u deneyelim şimdi. Deadpool yok. Deadpool. Deadpool'u deniyorum. Deadpool'un katanası var. Yere düşelim. Ama regen çok kötü. Deadpool'un. Bakalım katanaya şuna tek atarsa aferin attı. Yani aferin değil yani. Tahta kılıç bile ona tek atar. Kaç vuruyor acaba? Neyse arkadaşlar işte bu mod böyle.
Şu itemleri bir atalım biz. Şimdi vay. Ay illa molotof atmam mı lazım? Arkadaşlar ben yapıp güzel hoş bir yer buldum arkadaşlar. Parkur map'i. Şimdi İlk olarak yüzük. Bir de sevgi veriyor size.
Yattara kaldı.
Sonra Mary yazın. Mary. Heh. Böyle yabancılar çıkıyor ve bir kız çıkıyor. Ama ben bunu beğenmedim. Iy, şunlara baksana. Buna. Şimdi yüzüğü veriyorsunuz. Thank you diyor. Sonra iki tane vuruyorsunuz. Kalplerle. Bakın çocuklarınız oluyor işte. Çok tatlı.
Aferin be Efecan. Bravo ya, maşallah maşallah, uçuyorsun Efecan.
<laughs> Selamun aleyküm. Ay bunlar da neyse. Bir şey deneyeceğim. İki kişiyle deneyeceğim. Abi son bir. Allah. Ay. Ay hadi. Hatta tövbe. Arkadaşlar bu videoyu atmak mı zorundayım? Şu çocuğun tipine bakar mısın? O tipsiz. Nerede o çocuk?
Yazık ya. Ne yapsın ya?
Yine wife diyeceğim. Daha güzel bir çocuk çıkmasını bekliyorum. Thank you. Bak bu da güzel. Bak bu da güzel işte. Küçücük. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz.